Evet. Evet, bugünkü dersimizde özel isimlere gelen ekler. Çocuklar, özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Kesme işaretimiz bu. Şimdi yazalım. Örneğin Elif'e. Elif bir özel isimdir. Burada yanlış yazılmış. Hangi yanlışlıklar var çocuklar? İlk harfi küçük yazılmış ve E ekini almış. Ayrı yazılmamış. Bu doğrusunu yazalım karşısına. Hemen yazalım. E'yi büyük yapıyorum. Elif. Ben kesme işaretimi yapıyorum yukarıdan. E. Doğrusu bu. Evet, yeni bir örnek yapalım. Ankara'ya. Gördüğünüz gibi burada yanlışlıklar var. Düzeltelim. İlk ismi her zaman büyük harfle başlıyordu. Ankara özel isim. Ya ekini ne yapıyoruz? Kesme işaretiyle ayırıyoruz. Evet. Yazalım. O, K, N. Altına yazalım. Türkiye'nin Yusuf'a. Bunlar kırmızı yazılanlar yanlış yazıldı. Hemen düzeltiyoruz. Ne demiştik? İlk harf büyük olacak. Okan ismi hangi eki almış? I ekini ne yapıyoruz? Kesme işaretiyle ayırıyoruz. Türkiye'nin T harfi büyük. Türkiye özel isim, aldığı ek nin ekini kesme işaretiyle ayırıyoruz. Evet, Yusuf diyor. Evet, Yusuf özel isim, aldığı A ekini kesme işaretiyle ayırıyoruz. Özel isime gelenler ekler kesme işaretiyle ayrılır. Bunu unutmuyoruz. Bol bol örnekle yapıp öğreniyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.